Evinizin düzenini tamamen değiştirebilecek, günde beş dakikalık bir yöntem olduğunu biliyor muydunuz? İmkansız gibi görünse de gerçek. Birçok kişi her şeyi aynı anda toplamaya saatler harcayıp yarıda bıraksa da, hafta sonu yorgunluğu yaşamadan her odayı düzenli tutmanın çok daha akıllıca bir yolu var. İşin sırrı, dağınıklığı daha oluşmadan önleyecek küçük günlük eylemlerde yatıyor. Her gün, tüm öğleden sonranızı buna ayırmadan derli toplu bir eve uyandığınızı hayal edin. Kulağa gerçek olamayacak kadar güzel mi geliyor? O halde bu beş dakikalık günlük sıfırlamanın rutininizin anahtarı olduğunu bilin. Bu basit tekniği öğrenmezseniz, dinlenebileceğiniz veya gerçekten keyif aldığınız bir şey yapabileceğiniz, pazar sabahlarınızı yoğun temizlikle harcamaya devam edersiniz. Bu videoda bu yöntemi tam olarak nasıl uygulayacağınızı, evin hangi alanlarına öncelik vermeniz gerektiğini ve bunu nasıl otomatik bir alışkanlık haline getireceğinizi göstereceğim. Sonuna kadar benimle kalın. Çünkü son ipucu ev düzenine bakış açınızı tamamen değiştirecek. İpucu bir. Uyanır uyanmaz yatağa girin. Uyandığınızda yapmanız gereken ilk şey yatağınızı toplamaktır. Basit görünebilir ancak bu küçük hareketin muazzam bir gücü vardır. Sabah ilk iş olarak yatağınızı topladığınızda beyninize güne zaferle başladığınız mesajını gönderirsiniz. Bu, evin geri kalanını da düzenli tutmanız için sizi motive edecek olumlu bir dalga etkisi yaratır. Dahası, toplanmış bir yatağın olduğu bir yatak odası, refahınızda büyük fark yaratan o temizlik ve düzen hissini verir. Çarşaflardaki her kırışıklığı düzeltmenize veya her şeyi dergi kapağı gibi mükemmel hale getirmenize gerek yok. Çarşafı geri çekin, battaniyeyi veya yorganı düzeltin ve yastıkları yerleştirin. Bu işlem tam anlamıyla bir dakika, hatta bazen daha az sürer. Ancak görsel etkisi muazzamdır. Gün içinde yatak odanıza girip yatağınızın toplanmış olduğunu gördüğünüzde, evin en azından bir bölümünün düzenli olduğu duygusunu hissedersiniz. Ve daha da iyisi ne biliyor musunuz? Bu alışkanlık diğer odalara da yayılan bir disiplin yaratır. Yatağını her gün toplayanlar başka yerlerde de düzeni sağlamayı çok daha kolay başarır. Sanki beyniniz bunun evin standardı olduğunu anlıyor. Bu yüzden bu basit hareketin gücünü küçümsemeyin. Yoğun günlerde, geç uyandığınızda ve aceleniz olduğunda bile yatağınızı toplamak için sadece bir dakikanızı ayırın. Bu küçük çabanın değdiğini ve gün boyunca sizi olumlu yönde etkileyeceğini fark edeceksiniz. İpucu iki. Her yemekten sonra mutfak lavabosunu temizleyin. Her yemekten sonra bulaşıkların lavaboda birikmesine izin vermeyin. Bu, evini fazla çaba harcamadan düzenli tutmak isteyen herkes için altın bir kuraldır. Kirli bulaşıklar çok olumsuz bir görsel etkiye sahiptir.
Her şey temiz olsa bile mutfağı dağınık gösterirler. En kötüsü de ne kadar çok birikirse yıkama isteğiniz o kadar azalır. Yani sır basit. Yemeğinizi bitirdikten sonra kullandığınız tabakları, bardakları ve çatal bıçak takımlarını hemen yıkayın. Daha kalabalık bir evde yaşıyorsanız herkesle bu kural üzerinde anlaşın. Herkes kullandığını yıkasın. Böylece kimse bunalmasın ve mutfak her zaman bir sonraki yemeğe hazır olsun. Bulaşıkları yıkarken lavaboyu ve tezgahı silme fırsatını değerlendirin. Bu yaklaşık otuz saniye daha uzun sürer ancak daha sonra çıkarılması çok daha zor hale gelen yemek artıklarının kuruyup yapışmasını önler. Süngerinizi ve bulaşık deterjanınızı her zaman kolayca ulaşabileceğiniz bir yerde bulundurun. Her şey elinizin altında olduğunda bu alışkanlığı sürdürmek çok daha kolaydır. Ha, bir de her şeyi yıkadıktan sonra lavaboyu kurulamayı unutmayın. Kuru bir lavabo su lekeleri biriktirmez ve sinekleri çekmez. Sadece bunun için bir bulaşık havlusu kullanın. Zahmetli gibi görünebilir ancak mutfağınızın görünümünde büyük bir fark yaratır. Bir avantajı daha var. Lavabo her zaman temiz olduğunda yeni bulaşıkları hazırlamadan önce eski bulaşıkları yıkamak zorunda kalmazsınız. Her şey daha akıcı hale gelir. Rutininiz hafifler ve en güzeli bu alışkanlık her yemekten sonra en fazla iki dakika sürer. Bu iki dakika günün sonunda bir saatlik bulaşık birikmesinden sizi kurtarır. İpucu üç. Yatmadan önce yanlış yere koyduğunuz eşyaları kaldırın her gün. Yatmadan önce evde hızlı bir yürüyüş yapın. Kaybolan eşyaları toplayın. Evet, sadece bir yürüyüş. Bir kutu veya sepet alın ve yol boyunca bulduğunuz her şeyi toplayın. Yemek masasındaki uzaktan kumanda, kanepedeki dergi, oturma odasının ortasındaki ayakkabılar, sandalyede asılı havlu, bunların hepsi kutuya girer. Sonra her bir eşyayı hak ettiği yere geri koyun. Tüm bu süreç üç dakikadan fazla sürmez ancak yarattığı fark etkileyicidir. Ertesi gün uyandığınızda eviniz derli topludur ve güne doğru başlamaya hazırdır. Sabahları sizi cesaretlendiren genel bir dağınıklık hissi yoktur. Ve bu yöntemin neden bu kadar iyi işe yaradığını biliyor musunuz? Çünkü evi bütün gün toplamanızı gerektirmez. Eşyaları normal şekilde kullanabilirsiniz. Buraya bir kitap, oraya bir yastık bırakın. Ama gece yatmadan önce her şey yerine geri döner. Hayatınızın ritmine saygı duyan basit bir sistemdir. Bütün günü düzen peşinde koşarak geçirmenize gerek yok. Yatmadan önce birkaç dakika ayırmanız yeterli. Zamanla bu o kadar otomatik bir alışkanlık haline gelir ki yaptığınızı bile fark etmezsiniz. Tıpkı dişlerinizi fırçalamak veya ışıkları kapatmak gibi gün sonu rutininizin bir parçası haline gelir. Üstelik çok güzel bir ek faydası daha var. Düzenli bir evde uyumak uyku kalitenizi artırır.
Ortamınız düzenli olduğunda beyniniz daha iyi dinlenir. Böylece yeni güne daha dinlenmiş ve enerjik bir şekilde uyanırsınız. Şimdi bu ipuçları hoşunuza gittiyse kanala abone olmayı ve yeni videoları kaçırmamak için zili açmayı unutmayın. Yorumlarda bana bildirin, bu videoyu nereden izliyorsunuz? Hangi şehirden olduğunuzu bilmek istiyorum. Hadi aşağıya yazın çünkü tüm yorumları okumayı çok seviyorum. İpucu dört. Kullanılmış kıyafetleri hemen saklayın. Yatak odasındaki dağınıklığın en büyük sebeplerinden biri sandalyelere, yataklara veya yere atılmış kıyafetlerdir. Birkaç saat giydiğiniz kıyafetler yıkanacak kadar kirli olmayabilir, ancak dolaba da hemen geri konmazlar. Bu yüzden orada yığılıp kalırlar. Ancak çok basit bir çözüm var. Bu kıyafetler için belirli bir yer belirleyin. Bu bir vestiyer, ayrı bir sepet veya hatta kapının arkasındaki bir askı olabilir. Önemli olan belirli bir yer olması, rastgele olmamasıdır. Tekrar giyebileceğiniz kıyafetleri çıkardığınızda hemen asın veya o yere koyun. Onları yatakta veya sandalyede bırakmayın. Doğrudan doğru yere gidin. Bu düzen sağlar ve sürekli büyüyen o kıyafet yığınını önler. Peki ya gerçekten kirli kıyafetler? Onlar doğrudan çamaşır sepetine gider. Onları banyo zemininde veya herhangi bir köşede bırakmayın. Elverişli bir yerde yeterince büyük bir sepet bulundurun. Sepet dolduğunda yıkama zamanının geldiğini bilirsiniz. Bu kadar basit. Bir diğer önemli ipucu. Temiz kıyafetleri katladığınızda aynı gün kaldırın. Yatağınızda veya sandalyenizde kaldırılmayı bekleyen bir yığın temiz kıyafet bırakmayın. on dakikanızı ayırın, sevdiğiniz bir müzik açın ve her şeyi hemen kaldırın. Bu küçük çaba, kıyafetlerinizin tekrar kırışmasını önler ve odanızı düzenli tutar. Dolabınızı açtığınızda o kaotik his olmadan her şeyin düzenli olduğunu görmenin ne kadar ferahlatıcı olduğunu göreceksiniz. Üstelik her bir parçanın tam olarak nerede olduğunu bildiğiniz için sabahları daha hızlı giyinebileceksiniz. İpucu beş. Dökülenleri ve kirleri hemen temizleyin. Bu ipucu bariz gibi görünse de birçok kişi uygulamıyor. Ne zaman bir şey dökseniz veya bir yüzeyi kirletseniz hemen temizleyin, ertelemeyin. Ocağa sıçrayan sos, tezgaha damlayan kahve, banyo lavabosundaki diş macunu, tüm bunlar hemen temizlenmeli. Nedenini biliyor musunuz? Çünkü kir tazeyken hızlı bir silmeyle çıkar. Ama kuruyup sertleşmesini beklerseniz, ovmanız, daha güçlü ürünler kullanmanız ve çok daha fazla zaman ve enerji harcamanız gerekir. Yani kural açık, kirli ise temizdir. Bunun işe yaraması için temizlik bezlerini her zaman evin stratejik yerlerine yerleştirin.
Bir bez mutfakta, bir başkası banyoda, bir başkası çamaşır odasında. Böylece bezin uzakta olması için hiçbir bahaneniz olmaz. Hemen orada, yakında, kullanıma hazır. Ve süslü bir şey olması da gerekmez. Mikrofiber bezlerden biri veya hatta parçalara ayrılmış eski bir tişört bile olabilir. Önemli olan her zaman elinizin altında olması. Bu alışkanlığı edindiğinizde evdeki ağır temizlik işlerinin önemli ölçüde azaldığını fark edeceksiniz. Çünkü kir birikmesine izin vermiyorsunuz. Her gün azar azar temizlik yaparak eviniz her zaman derli toplu kalır. Hafta sonunuzun yarısını alan ve yorucu olan o tek günlük genel temizliğe gerek kalmaz. Günlük bakım yeterli olur. Bir de şu avantajı var. Beklenmedik misafirleriniz olduğunda paniklemezsiniz. Eviniz zaten temizdir çünkü her gün bakımını yapıyorsunuz. Böylece rahatlayabilir, kapıyı açabilir ve dağınıklık görecekleri endişesi olmadan insanları karşılayabilirsiniz. İşte temizlik yapmanın gücü. İpucu altı. Yemek masasını kullanımdan sonra düzenleyin. Yemek masası, kaybolan eşyalar için bir mıknatıs gibidir. Anahtarlar, çantalar, postalar, cep telefonları, uzaktan kumandalar, kitaplar, defterler, her şey masanın üzerinde biter ve farkına varmadan düzgün bir yemek için yer kalmaz. Bunu önlemek için masayı her zaman boş bırakma alışkanlığı edinin. Her yemekten sonra masadaki her şeyi kaldırın. Nemli bir bezle silin ve yüzeyi tamamen boş bırakın veya isterseniz sadece basit bir orta parçası bırakın. Bu basit eylem, oturma odasını veya mutfağı çok daha düzenli ve davetkar hale getirir. Masa temiz olduğunda tüm ev daha düzenli görünür ve yemek zamanı geldiğinde önceden bir sürü şeyi kaldırmanıza gerek kalmaz. Sadece oturun ve yemeğin tadını çıkarın. Eşyaların masada birikmesini önlemek için onlar için belirli yerler belirleyin. Anahtarlar için kapının yakınında bir kanca bulunur. Postaların kendi kutusu veya tepsisi vardır. Çantaların yatak odasında veya vestiyerde yeri vardır. Her şeyin bir yeri olduğunda düzenli kalmak çok daha kolaydır. Evde çocuklarınız varsa onlara küçük yaşlardan itibaren masayı depolama alanı olarak kullanmamaları gerektiğini öğretin. Masanın yemek yemek ve ödev yapmak için olduğunu, ancak sonrasında her şeyin kaldırılması gerektiğini açıklayın. Zamanla bu, tüm aile için doğal bir alışkanlık haline gelir. Herkes işbirliği yapar ve masa her zaman kullanıma hazır olur. Bir diğer ipucu da yemek yememiş olsanız bile masayı her gün hızlıca temizlemektir.
Masayı silin, üzerinde beliren tüm nesneleri kaldırın. Hepsi bu. on beş saniye evinizin görünümünde büyük bir fark yaratabilir. İpucu yedi. Banyoyu her zaman kullanıma hazır tutun. Banyo, günlük bakımın en çok yapıldığı yerlerden biridir. Sürekli kullanılır ve çok çabuk kirlenir. Ancak her gün derinlemesine temizlik yapmanıza gerek yoktur. Sadece çok az zaman alan temel bakımları yapın. İlk olarak lavaboyu her kullandığınızda dökülen su ve diş macununu silin. Hemen oraya asabileceğiniz bir bez kullanın. Hızlıca silin ve işte lavabonuz pırıl pırıl olacak. Bu, kurumuş su lekelerini ve kir birikmesini önler. İkinci olarak çöp kutusunu her zaman plastik bir torbada tutun ve sık sık boşaltın. Dolu bir çöp kutusu rahatsız edicidir ve kötü kokulara neden olabilir. Bu yüzden birikmesine izin vermeyin. Üçüncü olarak her duştan sonra duş kabinini bir cam sileceği veya bezle silin. Bu, küf ve çıkması zor lekeleri önler. Bir dakikadan az sürer ve camı veya fayansları temiz tutar. Ayrıca duştan sonra havalanması ve tamamen kuruması için duş perdesini veya kapısını açık bırakın. Dördüncü olarak tuvalet malzemelerinizi düzenleyin. Şampuanlar, sabunlar, losyonlar, her şeyin bir yeri olmalı. Ürünleri tezgahın etrafına saçılmış halde bırakmayın. Düzenleme sepetleri veya rafları kullanın. Beşincisi, klozeti her gün bir bezle hızlıca durulayın. Sertçe ovmanıza gerek yok. Hijyeni korumak için yüzeysel bir silme yeterli. Haftada bir kez daha kapsamlı bir temizlik yapabilirsiniz. Altıncısı, her zaman elinizin altında bir klozet fırçası bulundurun. Böylece onu kullanan herkes her şeyi temiz tutabilir. Bugünlük önlemleri aldığınızda banyonuz her zaman bakımlı ve ferah kokulu olur. Birisinin kullanması gerektiğinde o garip anları yaşamazsınız. Eviniz, fark yaratan temiz ve bakımlı bir izlenim yaratır. İpucu sekiz, önemli odaları hızlıca süpürün veya vakumlayın. Her gün evin tamamını süpürmenize gerek yok. Ancak en çok kullanılan odalar özel ilgiyi hak ediyor. Mutfak, oturma odası ve koridor gün boyunca kirin en çok biriktiği yerlerdir. Kırıntılar, saçlar, sokaktan getirilen tozlar. Bu yüzden bu alanları iki veya üç günde bir hızlıca süpürün veya elektrik süpürgesiyle temizleyin. Derinlemesine temizlik yapmanıza, tüm mobilyaları hareket ettirmenize gerek yok. Sadece görünür, yoğun kullanılan alanları hızlıca süpürün. Bu işlem beş dakikadan fazla sürmez ve büyük bir fark yaratır. Temiz bir zemin, evinizdeki düzen hissini tamamen değiştirir. Hala birkaç eşya yerinde olmasa bile temiz bir zemin zaten bakımlı hissettirir. Bu görevi kolaylaştırmak için süpürgenizi veya elektrik süpürgenizi kolay erişilebilir bir yerde tutun. Kilitli bir dolabın arkasında saklamayın.
Ulaşması ne kadar kolay olursa o kadar çok kullanırsınız. Evcil hayvanlarınız varsa bu hızlı zemin temizliği daha da önemli hale gelir. Tüyler hızla yayılır ve dağınıklık hissi yaratabilir. Yani her gün ufak bir temizlik sorunu çözer. Mükemmel olmak zorunda değil. Amaç dergilere konu olacak kadar güzel bir eve sahip olmak değil, rahat ve konforlu bir şekilde yaşayabileceğiniz kadar temiz bir eve sahip olmak. Ve harika olan ne biliyor musunuz? Bu hafif ve sık temizlik rutinini sürdürdüğünüzde saatlerce çalışma gerektiren yoğun kir noktasına asla ulaşmazsınız. Ev her zaman iyi bir temizlik seviyesinde kalır ve gerçekten zamanınız olmadığında veya canınız istemediğinde bir günü atlayabilirsiniz. Sorun değil. Önemli olan çoğu zaman tutarlılığı korumaktır. Mutlak mükemmellik değil. Devam etmeden önce size kısaca bir şey söyleyeyim. Gününüzün saatlerini boşa harcamadan veya pahalı ürünlere para harcamadan temiz, düzenli ve mis kokulu bir eve sahip olmak istiyorsanız, kolay ev yapımı tarifler, haftalık kontrol listesi ve gerçekten işe yarayan profesyonel ipuçları içeren eksiksiz bir rehber hazırladım. Bağlantı ilk sabitlenmiş yorumda. Şimdi videoya devam edelim. İpucu dokuz. Her nesne türü için bir yer ayırın. Dağınıklık, çoğunlukla eşyaların sabit bir yeri olmadığında ortaya çıkar. Bir şeyi kullanırsınız ve sonra nereye koyacağınızı bilmezsiniz, bu yüzden bir yerde bırakırsınız. Ve işte o zaman dağınıklık başlar. Çözüm basit, evinizdeki her nesne türü için belirli bir yer belirleyin. Anahtarlar her zaman aynı askıda. Uzaktan kumandalar her zaman aynı çekmecede veya sepette. İlaçlar her zaman aynı dolapta. Önemli belgeler her zaman aynı klasörde. Her şeyin bir yeri olduğunda eşyaları saklamak artık sorun değil. Onları alırsınız, kullanırsınız ve doğru yere koyarsınız, otomatik olarak. Nereye koyacağınız konusunda endişelenmenize gerek kalmaz çünkü zaten biliyorsunuzdur. Ve tekrar ihtiyacınız olduğunda onları nerede bulacağınızı zaten biliyorsunuzdur. Aramak için zaman kaybetmezsiniz. Bunun işe yaraması için düzenleyiciler kullanın. Kutular, sepetler, kavanozlar, çekmece düzenleyicileri. Bu eşyalar her şeyi doğru yerde tutmanıza çok yardımcı olur. Ve çok para harcamanıza gerek yok. Ayakkabı kutularını, dondurma kaplarını, eski sepetleri yeniden kullanabilirsiniz. Önemli olan işe yaramaları. Ve eşya sayısını abartmayın. Ne kadar çok eşyanız varsa düzenli tutmak o kadar zor olur. Bu yüzden düzenli olarak temizlik yapın ve artık kullanmadıklarınızı bağışlayın veya atın. Üzerinize olmayan kıyafetler, ikişerli mutfak eşyaları, toz toplayan süs eşyaları.
Ne kadar az eşyanız varsa düzeni korumak o kadar kolay olur. Yeni bir şey aldığınızda ise şunu düşünün. Bunu nereye koyacağım? Uygun bir yeri yoksa belki de almamak daha iyidir. Bu düşünce tarzı gereksiz eşya birikimini önlemeye yardımcı olur. Düzenli bir ev, düzenli eşyalarla dolu bir ev değildir. Sadece gerekli olan şeylerin olduğu ve her eşyanın doğru yerde olduğu bir evdir. Bu kadar basit. İpucu on, yatmadan önce beş dakikalık bir kontrol yapın. Bu son ipucu ve belki de en önemlisi. Yatmadan önce genel bir ev incelemesi yapmak için beş dakikanızı ayırın. Bu sizin günlük sıfırlamanızdır. Ana odalarda yürüyün ve herhangi bir şeyin yerinde olup olmadığına bakın. Kanepede eğri bir minder, damlayan bir musluk, gereksiz yere yanan bir ışık, açık bir pencere, hızla düzeltebileceğiniz küçük detaylar. Bu inceleme anının inanılmaz bir gücü vardır. Günü gösterişli bir şekilde kapatır ve evi ertesi güne hazırlar. Sabah uyandığınızda her şeyin yerli yerinde olduğunu gördüğünüzde güne çok daha fazla enerji ve huzurla başlarsınız. Sürekli dağınıklığın peşinde koşturuyormuş gibi hissetmezsiniz. Kontrol sizdedir. Bu inceleme sırasında ertesi günü zihinsel olarak planlama fırsatını da değerlendirin. Sabah ne yapmanız gerekecek? Bir kenara koyun. Herhangi bir belgeye ihtiyacınız olacak mı? Masanın üzerine bırakın. Hızlıca bir kahve mi içeceksin? Masayı hazırla veya mutfak eşyalarını düzenle. Bu küçük hazırlıklar sabah telaşında değerli zaman kazandırır. Ve yatmadan önceki o beş dakikayı çok değerli bir yatırıma dönüştürüyorlar. Ayrıca bugün sonu rutini bir başarı hissi getiriyor. Düzenli evinize baktığınızda üzerinize düşeni yaptığınızı hissediyorsunuz. Evinize iyi baktığınızı. Ve bu inanılmaz derecede ödüllendirici. Hatta daha iyi uyumanıza yardımcı oluyor çünkü zihniniz bekleyen görevlerle meşgul olmuyor. Her şey halledildi. Her şey yerli yerinde. Huzur içinde dinlenebilirsiniz. Bu yüzden yatmadan önceki bu beş dakikayı kutsal bir alışkanlık haline getirin. Bunları atlamayın. Yorucu günlerde bile bu hızlı tekrarı yapın. Ne kadar çok pratik yaparsanız o kadar hızlı ve otomatik hale geldiğini fark edeceksiniz. Ve sonuçlar kendini gösterecek. Eviniz her zaman daha düzenli, daha hoş ve daha işlevsel olacak. Ve en iyisi, haftada saatlerce yoğun temizliğe ayırmanıza gerek kalmadan. Günde sadece beş dakika evinize ihtiyacı olan sıfırlamayı sağlar. Öyleyse bugün öğrendiğiniz her şeyi özetleyelim. İlk olarak güne galibiyetle başlamak için uyanır uyanmaz yatağınızı toplayın. İkinci olarak mutfağı her zaman hazır tutmak için her yemekten sonra bulaşıkları yıkayın. Üçüncü olarak yatmadan önce kaybolan eşyaları toplayın. Dördüncü olarak kullanılmış kıyafetleri hemen kaldırın. Beşinci olarak dökülenleri ve dağınıklığı olur olmaz temizleyin.
Altıncı olarak yemek masasını temiz tutun. Yedinci olarak basit hareketlerle banyonuzu her gün temizleyin. Sekizinci olarak ana odaları sık sık süpürün veya elektrik süpürgesiyle temizleyin. Dokuzuncu olarak her tür nesne için belirli bir yer belirleyin. Ve onuncu olarak yatmadan önce beş dakikalık genel bir inceleme yapın. Bunlar on basit ipucu. Ancak bir araya geldiklerinde gerçekten işe yarayan güçlü bir organizasyon sistemi oluşturuyorlar. Mükemmel olmak zorunda değilsiniz. Her gün her ipucunu takip etmek zorunda değilsiniz. Yavaşça başlayın. Sizin için en mantıklı olan iki veya üçünü seçin ve bunları kademeli olarak uygulayın. Önemli olan alışkanlığı oluşturmaktır ve farkına varmadan bu eylemler rutininizde o kadar otomatik hale gelecek ki onları yaptığınızı bile fark etmeyeceksiniz. Ve eviniz her zaman düzenli, temiz ve istediğiniz kişiyi istediğiniz zaman ağırlamaya hazır olacak. Stres yok, telaş yok, suçluluk yok. Sadece evinize ve kendinize gösterdiğiniz özeni yansıtan düzenli bir ev. Bitirmeden önce size önemli bir şeyi hatırlatmak istiyorum. Gününüzün saatlerini boşa harcamadan veya pahalı ürünlere para harcamadan temiz, düzenli ve mis kokulu bir eve sahip olmak istiyorsanız, basit ev yapımı tarifler, haftalık kontrol listesi ve gerçekten işe yarayan profesyonel ipuçları içeren eksiksiz bir rehber hazırladım. Bağlantı ilk sabitlenmiş yorumda. Rutininizi pratik ve ekonomik bir şekilde dönüştürmek için göz atmaya değer. Şimdi söyleyin bana, bu on ipucundan hangisini bugün uygulamaya başlayacaksınız? Aşağıya yorum bırakın. Kanala henüz abone değilseniz hemen abone olun ve daha fazla düzenleme ve temizlik ipucu içeren tüm yeni videoları almak için zili etkinleştirin. Bu videoyu bu ipuçlarına ihtiyacı olan bir arkadaşınız veya aile üyenizle paylaşın. Düzeni ve pratikliği herkese yayalım. Kocaman öpüyorum ve bir sonraki videoda görüşmek üzere.